Selamlar arkadaşlar. Öncelikle hepinizin bayramını kutluyorum. İlk videoda unuttum söylemeyi. Allah hepimize nice mutlu bayramlar yaşamayı nasip etsin inşallah. Bayağıdır 4005 maç atmıyorduk. Artık dedim zamanı geldi, bir 4005 sallayalım. Güzel atışlar var, güzel bir maç. Havalandırma, sürgü ve dönüş mekanizması kullanıyor. Tahvilli ve kayra donanımlar var arkadaşımızın. 4005 zaten hepimizin bildiği bir tank. Kafadan 1873 hasarla başlıyor ve oyuna sert bir giriş yapıyor. AP mermisi 310 deliyor, 1150 alfalı arkadaşlar. Normal patlayıcı mermisi 92 deliyor, 1750 alfalı. Gold patlayıcısı da şöyle göstereyim, bazen arkadaşlar istiyor. 230 delip 1750 vuruyor arkadaşlar. 4005'i biliyorsunuz genelde gold mermiyle oynanır. Bir zorlama atış yapıyor fakat isabet ettiremedi. Oyuncumuzun ismi Magic Warrior. İnşallah doğru telaffuz etmişimdir. Güzel hasar çıkartmış. Bu arada bir hücum savaşı. Rakibin kepini almaya çalışıyorlar. Yandan görüyor, delebilir. 2020 vuruyor. Ve 2025 yılına selam yolluyor arkadaşımız. O hafifçe yükseliyor. E100'ü görüyor. Kafayı yan çevirdi. Büyük hata yapıyor. 1760'da E100'e vuruyor. Ve 5653 hasara yükseliyor arkadaşlar. Yaklaşık sanıyorum 10 dakika sürüyor bu hücum savaşları. 2 dakikada 5653 hasara çıkıyor. Bir jack daha var. Onu görmeye çalışıyor. Alt plakayı nişanlamaya çalışıyor. Fakat görüşten çıktı gibi. Alt plakayı görmek üzere görüyor. 1564'te ona saplıyor. 7217 hasar. RNG meleklerinin yanında böyle halay çektiği bir gün yaşıyor kardeşimiz Magic Warrior. 7217 hasarla sert bir şekilde maça devam ediyor. Oyun bir anda 6-2'ye geldi. Ocak Panzer'i tekrar görmeye çalışıyor. Fakat atış bulamadı.
Sanıyorum 8000 hasar görevi var. Onu da yapmaya çalışıyor. Çünkü görüyorsunuz geride kalmadı. Ve bu arada 145 daha vuruyor ve Type 71'i garaja gönderiyor. İlk killini çekiyor. Diğer Jagdpanzer ortaya çıkıyor. Görüşü olacak mı diye bakıyoruz. Çok ince görmeye çalışıyor. Yani çevir atla bu kadar sağlam bir atış her zaman denk gelmez. 9075 hasara yükseliyor arkadaşlar. Kardeşimiz kısa sürede rakibi duman etti. GV E100'ü görüyor RT'yi. Dolumu bitmek üzere yanaşıyor. Onu da garaja gönderiyor. 9625 hasar. Ve artık yarınlar yokmuş gibi basıyor. TVP atıyor bir yerlerden. Bakalım 10.000 hasarı geçebilecek mi? Nişan almaya çalışıyor. Badger'ı arkadan görüyor. TVP'yi de vuruyor. 10.121 hasar. Ve 3 kill'le maça damgasını vuruyor diyebiliriz. Çünkü bu hasara bu kadar kısa sürede diğer oyuncuların yetişebildiğini sanmıyorum. Maç sonu bakacağız. Bir de kör sallıyor, deniyor şansını fakat Arti aşağı köşede çıkıyor. Ve maç bu şekilde sonuçlanıyor değerli arkadaşlar. Şöyle hemen bir sonuçları görelim değerli dostlar. Bu bazen altta reklamlar çıkıyormuş. Bunun benimle bir alakası yok. Wot Record'da çıkan reklamlar. Kusuruma bakmayın yani. İsteyerek olan bir şey değil. Maşallah madalyası ve yüksek kalibre geliyor. Kısa süren bir maç. 10.121 hasar, 3 kill, 1081 baz deneyim almış. 10 atışın 8 isabetli. İsabet eden bütün mermiler de delmiş. Tam bir FV maçı, kısa ve öz. Fazla uzatmaya gerek yok demiş kardeşimiz. Kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı unutmayalım. Başka videolarda görüşürüz değerli arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.